Evet, yapıyorsunuz.
Microsoft yapıyor.
Aynen.
O projeler de çok önemli projeler. Çünkü çok insan Microsoft'un o tarafını bilmiyor.
Örnek oluyor tabii.
İşte oradan yeni projeler çıkmaya başladı falan derken e, dünyanın en hızlı büyüyen ülkesi haline geldi.
Evet, şimdi o ilginç bir şey. Ee, tabii ni, artık bunları anlatınca neden olduğunu da anlıyorum aslında. Ee, sizin olduğunuz dönemde çok ilginç bir gelişme yaşanmış. Türkiye üst üste e, Microsoft içerisinde e, en hızlı büyüyen ülke mi? En en iyi ülke.
En iyi ülke seçildi. En iyi ülkenin de birkaç tane kriteri var.
Kaç ülkeden bahsediyoruz? Microsoft yüz on iki ülkede faaliyet gösteriyor.
yüz on iki tane ülke arasında yapılıyor. Yani faaliyet gösteriyor. Evet.
Ve bu ülkelerin arasındaki en iyi ülke. Şimdi çok iddialı bir şeyden bahsediyoruz hakikaten. E, bunu Türkiye nasıl başardı? Nasıl başardı? Hangi kriterlerle? Nasıl nasıl oldu?
Şimdi burada ciro büyümesine bakılıyor.
Çok enteresan. Ha, ciro büyümesi de mi bunun içinde?
Ondan sonra ciro büyümesi, karlılık, ondan sonra müşteri memnuniyeti, çalışanların memnuniyeti, belli ürünlerdeki başarı oranınız diye çok büyük bir rekabete giriyorsunuz burada. E, rekabette bulunduğunuz ülkeler Brezilya, Rus, Çin gibi hani büyüme hızı sizinkinden çok daha büyük olan ülkeler ve biz Türkiye olarak e, bayağı orada e, şey yaptık.
Evet.
Hani ağırlığımızın üzerinde bir e, büyüme göstererek e, hem dünyanın en hızlı büyüyen ülkelerinden bir tanesi olduk.
Yüzde kaç büyüyor mesela Microsoft her?
E, son üç yılda averajda yüzde yirmi üç nokta iki e, C A G R'a bakılıyor. üç yıllık C A G R yüzde yirmi üç nokta iki büyüdü.
iki bin on ikiyi böyle bitirdiniz.
E, iki bin on ikideki e, büyümemiz yüzde yirmi iki civarındaydı ama averaja baktığımızda yüzde yirmi üç nokta ikilik bir büyüme gösterdi.
Hiç fena değil bu büyüme, gayet iyi bir büyüme. Ve dünyanın birçok memleketi krizdeyken özellikle, değil mi?
Evet.
Onun da etkisi. Evet. Bu yıl Microsoft ne kadar büyüyecek?
E, bu yıllık şeyimiz, e, büyüme beklentimiz, e, şirketin bizden beklendiği büyüme yüzde on altılar civarında. Ama biz genellikle şirketin bizden beklendiği büyümenin daha üzerinde büyüyerek, yani şu anda e, bir hedef koyduk kendimize, yine yüzde yirmi ikiler civarında ama yakalar mıyız, yakalamaz mıyız?
Üzerinde.
Tabii o
Eğer yakalarsanız tabii önemli olur. Çünkü Türkiye'nin e, daha önceki yıllara göre daha nispeten az büyüdüğü, büyüdüğü tabii e, büyüyor ama e, diğer yıllara göre biraz daha az büyüdüğü bir yıl.
azaldı. Hı. Bu sene de Microsoft'un stratejisinde çok ciddi bir e, değişim var. Microsoft tamamıyla bir cihaz ve servis e, şirketine doğru yönlendiriyor kendini.
Yeni bir strateji.
Cihazlarda ve bulut bilişimde çok ciddi öne çıkmış durumdayız ve bulut bilişimde artık e, gidip de bir şekilde bir e, C D almadan ya da gidip de bir kutu almadan online'dan e, çok güzel bir tecrübeyle e, bizim ürünlerimize ulaşabiliyorsunuz.
Yani izleyicilerimizin daha iyi anlaması için e, bulut e, senin bir e, bir alanın var, sana ait bir yer var ve o online bir yerde duruyor gibi mi söyleyelim?
Yani şöyle bütün bütün verileriniz, istediğiniz veriniz e, kendi ofisinizde, istediğiniz veriniz bulutta duruyor.
Bütün verileriniz bulutta duruyor.
Şimdi bunun şöyle istediğiniz zaman ulaşıyorsunuz.
İstediğiniz zaman ulaşıyorsunuz.
Bunun şöyle bir iki tane avantajı var.
Diyelim ki e, büyük, yani işte orta boylu bir şirketsiniz. Orta boylu bir şirketi yönetebilmek için çok ciddi bir yatırım yapmanız gerekecek. E, sunucu almanız gerekecek, şunu almanız gerekecek. Bulutta bu sunucuları almanıza gerek kalmıyor. Çünkü e, buluttaki sunucuları kullanıyorsunuz, kiralıyorsunuz bir şekilde.
Kullanıyorsunuz. Maliyeti düşürüyorsunuz dolayısıyla.
Maliyet çok e, düşüyor. Kişi başına maliyet e, çok ciddi anlamda düşüyor. Ve bilhassa mesela televizyon şirketlerinde ya da böyle web sayfası bazı günlerde çok fazla trafik alan şirketlerde bu çok önemli bir hale gelmeye başlıyor. Çünkü istediğiniz kadar trafiği istediğiniz hızlı derecede e, büyütebilecek, sistemin hiç düşmesine sebep olmayacak derecede bir altyapı sağlıyor bu Microsoft'un sistemi. Öyle olduğu zaman şirketler aynı zamanda çok az yatırımla çok daha fazla e, veriye, çok daha fazla e, çözüme ulaşmış oluyorlar.
Ulaşma. Bir de hafifliyorlar herhalde, değil mi?
Hafifliyorlar, ondan sonra kişi başına ödüyorlar. Ve e, Türkiye şu anda geçen sene e, sadece bu e, bu konuda ilk e, dört ayımızda elli bin tane e, şeyimiz oldu. Koltuk diyoruz buna, elli bin tane e, kişiye e, bu bulut ürünlerini e, sattık ilk dört ay içinde.
Yani elli bin e, kişi mi yoksa şey mi?
elli, elli, e, on yedi, on yedi bin tane şirkette elli bin tane çalışan diyeyim.
E, şirket mi, kişi mi? elli bin tane çalışan buluttan kendine bir yer edindi.
Buluttan kendinden bir yer edindi, evet.
Çok ilginç bir şey tabii.
Çok hızlı büyüyor.
Giderek hızlı büyüyen
Ama orada büyük bir değişim oluyor tabii. E, o değişimle beraber bütün ürünlerimiz bulutta çalışıyorlar. Ve e, yani istediğiniz yerden, istediğiniz cihazla, istediğiniz ürüne ulaşabildiğiniz ve bunu yaparken de kişi başına aylık işte belli ücretler ödediğiniz ama baktığınız zaman e, çok yüksek olmayan ücretlerin ödendiği bir ortama doğru kaydı.
ortam oluşturuyor. Şimdi e, bulut ve e, diğer yani cihazla olan yeni stratejiye de geçeceğiz ama kısa bir ara verelim Tamer Bey. E, sevgili izleyiciler, lütfen bizden ayrılmayın. İşte Hayat'ta Microsoft Türkiye C E O'su Tamer Özmen'le sohbete devam ediyoruz. E, Microsoft Nokia'yı satın aldı. Bu çok e, ciddi, çok stratejik bir karar. E, bilmiyorum, e, şaşırdı mı herkes? Bu ne demek, ne anlama geliyor?
Ya bunun birkaç tane e, önemli etkisi var. Bunlardan bir tanesi Microsoft. Ben de bu konuda çok büyük bir oyuncuyum dedi Nokia'yı alarak ve bu anlamda pazarda çok ciddi bir rekabet olmaya başlayacak. Pazarda üçüncü bir oyuncu olmaya başladı.
Şimdi bir kere Nokia yani e, eskiden çok müthiş bir pazar payına sahipken işte bildiğimiz gibi o C E O'nun da inanılmaz tarihe geçen konuşmasından da hatırladığımız gibi yok oldu gibi oldu.
Evet.
Ama bir şey oluyor herhalde.
Mesela son yıllarda, son iki yıldan biraz da bu Lumia şeyle beraber, Telefon e, serisiyle beraber çok ciddi bir geri dönüş göstermeye başladı Nokia.
Atılım yapmaya başladı.
Evet ve çok güzel telefonlar, çok güzel cihazlar e, çıkmaya başladı. Microsoft'un bu anlamda Nokia ile birleşmesi bir şekilde ben bu pazarda e, Windows telefon işletim sistemiyle çok büyük bir oyuncu olacağım ve bunun için çok ciddi bir araştırma, geliştirme e, yatırımı yapacağım demesinin bir örneği. Şu anda e, daha e, aradaki e, birleşme gerçekleşmediği için kanuni konuşamıyoruz bu konuda.
Konuşamıyorsunuz ama o zaman böyle e, isimsiz olarak şöyle diyebiliriz.
İlerisi nasıl olur, nasıl olmaz diye.
Şimdi biliyoruz ki çok önemli oyuncular var.
Hı hı.
E, cep telefonu, akıllı telefon pazarında.
Doğrudur.
O kadar iddialı olma yolunda mı gidiyor?
Yani şöyle söyleyeyim size, akıllı telefon e, payı, normal telefonlar içindeki akıllı telefonların payı çok ciddi anlamda artmaya başladı.
Öyle mi algılıyor? Artmaya başladı. Evet.
Önümüzdeki sene mesela Türkiye'de sekiz nokta beş milyon tane cihaz satılacağı söyleniyor ve bunların çok yüksek bölümü akıllı telefon ve artık hepimiz bu bulut e, bilişimin hayatımıza girmesiyle ve internetin e, her yerden her şekilde ulaşılabilir olmasıyla çok farklı bir e, şey yaşıyoruz, devrim yaşıyoruz aslında, bir teknoloji devrimi yaşıyoruz.
Evet, evet. Çok inanılmaz.
Her yere her yerden ulaşabiliyorsunuz. Zaten baktığınız zaman dört tane böyle ana büyük şeyden, e, mega trend dedikleri trendden bahsediliyor. Birincisi bu mobility dediğimiz telefonlar. İkincisi bu sosyal dediğimiz sosyal ağlar. Ondan sonra üçüncüsü bu e, büyük veri dediğimiz bütün bu verilerin toplanması. Beşincisi de, yani dördüncüsü de bu bulut bilişim dediğimiz hepsinin, hepsinin arkasında bir orkestra şefi olan bulut bilişim. Bulut bir şekilde bunların hepsini yönetiyor.
Evet, hepsi.
Yani böyle baktığımız zaman bu her konuda çok ciddi bir e, değişim oluyor. E, akıllı telefonlar da e, o anlamda tabletler, telefonlar, tabletle telefonlar arasındaki tabletler e, çok daha böyle farklı bir dünyaya gidiyoruz ondan sonra.
Ve çok müthiş bir gelişmeler olabilir değil mi burada?
Tabii.
Var ama bu gelişmenin sonu yok.
Yani bu şöyle çok güzel bir şey. Ne kadar çok araştırma, geliştirme, yatırım, yatırım yapılırsa buraya teknoloji anlamda o kadar çok hızlı büyüyecek. Biz kullanıcı olarak çok daha yeni cihazları kullanmaya başlayacağız.
Yeni, evet, çok
Rekabetin olması bir şekilde fiyatları düşürecek.
düşürecek.
O da son kullanıcı için her zaman büyük bir avantaj.
Her zaman, evet. Şimdi e, tabii onunla da Türkiye'de herhalde çok önemli gelişmeler olacak Nokia'dan sonra. E, Türkiye üç yıl üst üste yılın ülkesi seçilince e, Microsoft'un Türkiye'ye bakışını herhalde çok e, değiştiriyordur.
Çok büyük bir fark oldu.
E, C E O, bu arada C E O Steve Ballmer e, ayrılıyor mu?
Ayrılmaya karar verdi.
Ayrı, değil mi? En önemli ne kaç yıldır C E O?
on iki ay sonra ayrılacak. Ondan sonra e, son e, on bir yıldan beri C E O diyebiliyorum.
Epeydir. Çok müthiş, uzun bir süre değil mi aslında?
Evet. Ama şirketin kuruluşundan beri orada olan birisi ve şirketin en önemli hissedarlarından bir tanesi kendisi.
Beri var, inanılmaz biri. Evet, onun ayrılması da çok ilginç bir hikaye ama bir de Türkiye'yi çok seviyor.
Türkiye'yi çok seviyor. Bilhassa Türkiye'ye karşı çok özel bir ilgisi var şeyin, Steve Ballmer'ın.
Kaç defa geldi değil mi?
Yani iki şey orada, bir Türkiye'ye niye yatırım yapmıyoruz, Türkiye'ye niye yatırım yapmıyoruz diye kendisi devamlı soruyormuş. Ve o zaman işte Türkiye'ye yatırım yapmıyoruz çünkü Türkiye büyüyen bir ülke değil cevap veriliyormuş kendisine. Fakat son işte birkaç yıldan beri Türkiye hem çok büyüyen bir ülke olduğu için bir şekilde Steve'in o istekleri yerine gelmiş oluyor.
Şimdi evet, bir de e, soru kalmadı yani. Eğer bu kadar, peki ne olacak yani, gerçekten Türkiye'ye iyi bir yatırım beklentisi içine giriyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. Valla devamlı geliyor bu yatırımlar. Şöyle mesela, şimdi Türkiye Microsoft'un
Ne yani bize çok özel ne geldi hani bu böyle somut bir şeyle söyleyebilir misiniz bana?
tabii yani birkaç şekilde diğer şekilde fark eden birkaç şekilde oluyor bu.
Diğer ülkelerden ayrılan diyelim.
Ondan sonra birincisi bir ürün dünyada çıktığı zaman genellikle yirmi ülkeye ilk önce çıkıyor. Mesela diyelim ki bir değişim yapılacak.
Hı hı.
O yirmi ülkede bu değişimin ilk örneklerini o ülkelerde görüyorsunuz. Türkiye eskiden bu yirmi ülke içinde değildi. Şu anda Türkiye yani bir dört beş sene önce genellikle girmiyordu buraya.
Ne kadar eskiden değildi
Şu anda Türkiye daima bu yirmi ülkenin içerisinde.
içinde.
Mesela geçen sene e, dünyanın ilk e, on ülkesi arasına girdi. Ve geçen sene Türkiye'ye çok ciddi bir pazarlama e, kaynağı aktarıldı. Bu pazarlamayla Windows sekiz ürünü tanıtıldı. E, bu e, reklam payı çok büyük bir şekilde Türkiye'ye geldi. Bu reklam payının büyük bir şekilde Türkiye'ye gelmesi reklam piyasası için çok büyük bir dışarıdan gelen bir yatırım.
Çok önemli bir şey.
Aslında bir anda hiç beklenmeyen bir şey.
Hareketlendirdi çok.
Hareketlendirdi. İkincisi e, Xbox Türkiye'ye geldi yıllardan sonra. E, baktığımız zaman bugün dünyada yirmi beş ülkede falan Xbox e, kullanılıyor. Türkiye bu yirmi beş ülkeden bir tanesi. Xbox'ın çok e, ilginç özellikleri var. Bilhassa e, eğitim anlamında, ondan sonra spor yapma anlamında, aile olarak eğlenme anlamında e, bir şekilde o doğru bir şekilde onu pazarlayabilirsek şeyde e, ülkemizde, o da çok değişik bir pazar açacak bizim için.
Acayip dünya oraya gidiyor değil mi?
Dünya oraya gidiyor.
Eğlenmede özellikle
Türkiye'den çok ciddi anlamda e, Amerika'ya e, her sene iki iki bin beş yüz tane öğrenci alınıp Amerika'da yetiştiriliyorlar. Ondan sonra tekrar Türkiye'ye geliyor ama yatırım anlamında baktığınızda bugüne kadar yatırımlarımız ikiye ayrılıyor. Bir yurt dışından gelen yatırımlarımız, bir içeride kendi e, bütçemizden yaptığımız, onun için bayağı büyük bir bütçemiz var.
yaptınız.
Kendi bütçemizden yaptığımız yatırımlar. Bugüne kadar biz yatırımları e, genellikle eğitim alanında kullandık. Öğretmenlerin e, bilgisayar eğitimi, ondan sonra bizim için çok önemli bir konuydu. Çünkü öğretmeni eğitirseniz öğretmen otomatik olarak öğrenciyi eğitiyor.
Tabii.
Bu önemli bir konuydu. Yaklaşık bugüne kadar altı yüz elli bin tane öğretmenimizi eğitti Microsoft son on yıl içinde.
Müthiş bir rakam.
Bunun yanında Bilenler Bilmeyenler Öğretiyor diye bir programımız var. Birleşmiş Milletler'le beraber yaptığımız. Burada vatandaşlarımıza bilgisayar okuryazarlığı öğretiyoruz. Şimdi bilgisayar okuryazarlığı niye diyeceksiniz ama bu dünyamızda artık bilgisayar okuryazarlığı bilmezseniz birçok şey yapamıyorsunuz.
Devletle e, bir şekilde konuşamıyorsunuz, uçak biletinizi alamıyorsunuz, başka bir şey yapamıyorsunuz. Burada biz yirmi beş tane Anadolu'da, e, bilhassa bunu Anadolu'da yaptık. Anadolu'daki yirmi beş tane şehrimizde merkezler kurduk oradaki yerel yönetimle beraber. E, ve burada e, bin altmış üç tane gönüllü öğretmenimiz bugüne kadar yüz elli bin tane vatandaşımıza e, bilgisayar okuryazarlığı öğretti. Ondan sonra şu anda büyük bir e, araştırma geliştirme merkezi için çalışma yapıyoruz. Onu inşallah e, getireceğiz.
Microsoft'un Ar Ge'si var mı Türkiye'de yoksa
Türkiye'de Türkiye'de şöyle bir iki tane üniversiteyle, e, Avrupa'da dört tane üniversiteyle yapılan e, bir Ar-Ge e, programı var. E, bunlar İspanya'da, Fransa'da, İtalya'da ve dördüncüsü Türkiye'de. Üniversiteler çerçevesinde iki tane üniversiteyle beraber yaptığımız Microsoft'un kurduğu Ar-Ge merkezleri var. Ama direkt olarak Microsoft'un Ar-Ge'sini buraya getirip burada da başka bir Ar-Ge yapmak için şu anda çalışmalar yapıyoruz.
ne kadarlık bir yatırımdan bahsediyoruz?
Çok şu anda onu konuşmam için erken çünkü daha tam olarak projenin şeyleri belli olmadı.
Erken ama yaklaşık neden bahsediyoruz? En azından bir fikir sahibi olalım diye.
Bunlar yüzlerce milyon dolara gelen yatırımlar oluyorlar.
Yani dolayısıyla Microsoft'un Ar Ge'sinin gelmesi, hani bugüne kadar Türkiye'de bir şey yapıyor mu, yapıyor mu, yapsın, yapsın önemli bir şey diyeceğimiz kadar büyük bir şeyden bahsediyor olur muyuz o zaman? Steve Ballmer'ın da bahsediyor.
Yani buna bir direkt yatırım olarak bakarsanız o anlamda çok büyük bir şey olabilir.
Çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ki Türkiye'de Ar Ge'nin olması, insan gücünü de düşünecek olursak mühendislerimizden çok övgüyle söz ediliyor değil mi? Yani Türkiye'deki mühendislerin e, kalitesi diyeceğim ama yani iyi mühendisler yetişiyor diye söyleniyor. Mesela NETAŞ'ta falan bunlar çok, çok fazla çalışıyor. E, bu insan gücü önemli mi olacak?
Yani şimdi Ar-Ge ile öyle bir konu açtınız ki bu böyle çok uzun uzun bir konu.
Evet, benim de çok sevdiğim bir konu ama zamanımız da yok ama kısaca ne söylüyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ar-Ge'de yani iki tane e, e, yorumda bulunayım. Birincisi e, iki bin yirmi üç vizyonu içinde biliyorsunuz Ar-Ge'nin çok önemli bir yeri var.
Çok, evet.
E, gayri safi hasılanın yüzde üçün Ar-Ge olması e, öngörülüyor yirmi üç, iki bin yirmi üç vizyonunda.
Hedefleniyor, evet.
Çok doğru, çok vizyoner bir e, karar bu. E, fakat daha maalesef e, orada bir gelişme göstermemize rağmen Ar-Ge konusunda çok fazla ilerlemiş değiliz. Yani baktığımız zaman bir milyonluk nüfusa düşen patent sayısına baktığımız zaman ki Ar-Ge biliyorsunuz patentleri geliştiriyor.
Hı hı, tabii.
Burada çok fazla büyüme yok.
Ne kadar, nedir yani hatırlıyor musunuz o rakamı?
E, vallahi şu anda bir üniversitenin e, bir şeyi var.
Çok azdır herhalde değil mi?
E, yani tam olarak hatırlamıyorum rakam, onun için yanlış rakam vermeyeyim.
Hı hı.
E, Singapur'da bir üniversitenin e, bir e, grafiği var. Orada Türkiye şeyde bile yok şu anda. Grafikte bile yok.
Haritada bile yok, evet.
Ama burada kamudan beklememek lazım bunu. Yani tamam kamu, e, devlet okulları bire kadar bunu yatırım yaparlar ama başladı ama bunu biraz da özel şirketlerin yapması lazım.
Ama Ar-Ge teşviğine başladı, değil mi?
Yani özel şirketlerin e, Ar-Ge'ye çok daha fazla ciddi yatırım yapmaları gerekiyor.
Peki o zaman Microsoft özel bir şirket ve Microsoft'la başlıyor mu? Öyle mi hissediyorsunuz?
Ben Türkiye'deki Türk şirketlerinden bahsediyordum bu arada.
Bahsediyorsunuz.
Bizim kendi ulusal ekonomimizin yükselmesi için.
Ama siz de bir örnek teşkil edebilirsiniz. Microsoft'un yapması çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Eğer Türkiye'de Microsoft bir şey yaparsa diğerleri de takip edebilir.
Onun için çalışıyoruz. İnşallah.